Kimisi inancını veya bu konudaki düşüncelerini paylaşmaktan çekiniyor olsa da pek çok ünlü hem konuşmaktan hem de sosyal paylaşım yapmaktan kaçınıyor. Biz de sizler için dinini değiştiren, hatta değiştirdikten sonra pişman olup eski dinine tekrar dönen ünlüleri araştırdık. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sagopa Kajmer. Sagopa Kajmer adıyla tanınan Yunus Özyavuz isimli rapçi, sosyal medya hesabından bir takipçisinin dini inancın ne sorusuna yok cevabı vererek sosyal medyayı karıştırdı. Ünlü rapçinin hayır cevabını gören hayranları hesabının hacklendiğini düşünmeye başladı. Yavuz'un hayranları konu hakkında bugün Instagram hesabında bir yanlışlık oldu diye düşünmeden edemiyorum. O kadar derinden dini anlatan bir adam ateist olamaz dese de ünlü rapçi deizm olduğunu bildirdi. Serra Yılmaz. Müslümanlıktan çıkan Serra Yılmaz, başörtülülere öcü diyerek hakarette bulundu. Ateist olduğunu açıklayan Serra Yılmaz, bir röportajında öldüğünde Allah'ın karşısına çıktığında sana ne söylemesini istersin? Benim öyle bir niyetim yok. Yani benim bir Allah'ım olmadığına göre bir şey diyecek bir Allah beklemiyorum. Ama ola ki varsa herhalde bana şey diyecek. Bak gördün mü Nana işte. İnanmıyordun. Serra Yılmaz ardından kahkahayı basacak ifadelerini kullandı. Levent Üzümcü. Ünlü oyuncu Levent Üzümcü evrimi destekleyen bir videoda oynadı ve evrime inandığını açıkladı. Müslümanlıktan çıkan Levent Üzümcü, inancı olan insanların tümünün cahil olduğunu söyledi. Erdal Özyağcılar. Sinema ve tiyatro oyuncusu Erdal Özyağcılar katıldığı bir programda kendi hakkında sorulan sorulara cevap verdi. Dinle ilgili olan soruya verdiği cevapta ise Şaman dinine bağlı olduğunu belirtti. Şaman dinine inandığını ise bir anıyla anlattı. 9-10 yaşlarındayken bir bayram günü ben hızla kendimi trabzanlardan aşağı attım. Çenemin üstüne düştüm, komaya girmişim. 2 gün hiç uyumadım. Ateşler içinde yandım. Her akşam yatağımdan balonla yükseliyordum. Çatı açılıyordu. Gökyüzüne çıkıyordum. Bir yerlere gittim. Hatta o şamanizm kitaplarını okuduğumda hepsini ben yaşadım. Ben yaşadığım o olaydan sonra şaman dinine döndüm ifadelerini kullandı.
Ebru Şahin 18 Mayıs 1994 İstanbul doğumludur. İstanbul Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesinde mezun olduktan sonra oyunculuk eğitimi almıştır. İlk oyunculuk deneyimini 2016 yılında rol aldığı Kan Parası filmiyle yaşamıştır. Ardından Babam filmi ve Savaşçı dizisinde rol almıştır. Anne tarafından Ermeni olduğunu ve Hristiyan dinine geçtiği iddia ediliyor. Tuğçe Kazaz. Eski manken olan Tuğçe Kazaz 2005 yılında Hristiyan olmuştur. Yunan bir oyuncuyla kilisede evlenmiştir. "Namazla boyun ağrılarımdan kurtuldum" sözleriyle 2014 yılında dikkatleri üzerine çeken Tuğçe Kazaz'ın geçmişte Budizme inandığını, sonra Hristiyan olduğunu biliyoruz. Ancak en sonunda tekrar İslam dinine geri dönmüştür. Tuğçe Kazaz 26 Ağustos 1982 tarihinde Balıkesir Edremit'te doğdu. Çocukluğu İzmir'de geçti. Okul hayatı boyunca 7 yıl basketbol oynadı. Bu nedenle hayatı İstanbul, İzmir ve Antalya arasında geçmiştir. Mehmet Öz 1960 Cleveland, Ohio, Amerika doğumlu Mehmet Öz, Türk kökenli, Türk-Amerikalı doktor, program sunucusudur. Dünyanın tanıdığı ünlü cerrah Mehmet Öz'ün sözlerine göre kendisinin Müslüman olmasında babasının payı büyük. Babası cuma namazlarını hiç kaçırmazmış. Ayrıca babasının gelenek, göreneklere bağlı kalması yönünde mücadele edip iyi bir Müslüman olarak yetişmesini sağladığını dile getirmiştir. Almeda Abazi 13 Şubat 1992 Tiran, Arnavut asıllı manken ve oyuncudur. 2012 yılında Survivor yarışmasında hayran kitlesini kat be kat arttıran oyuncu Almeda, Müslüman olduğunu duyurmuştur. Zaten Arnavutluk'ta yaşadığı dönemde dinle bağlı olmadığını dile getirmiştir. Türkiye'ye geldiğinde Müslümanlığa daha çok bağlandığını ve namaza başladığını açıklamıştır. Madonna. Dünyaca ünlü yıldız din tercihi konusunda sürekli gündeme geliyor. En son Katolik Kilisesi tarafından aforoz edildiği açıklanan şarkıcının Musevilik dinini tercih ettiği haberleri basında yer almıştı. Julia Roberts. Bir film çekip hayatı değişen Julia Roberts, çekimleri sırasında Hundizme merak salmış ve hatta bu inanca yelken açmış. Yeni yaşam stilini de inancına göre düzenleyen Julia Roberts, daha sade bir düzene geçmek istediğini ve şaşalı ünlü hayatını geride bırakmaya karar verdiğini açıklamış.
Ömer Şerif. Mısırlı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Ömer Şerif aslında Katolik inancına sahip bir ailede büyüdü. Ancak daha sonra Faten Hamama'yla evlenmek için Müslüman olmaya karar verdi. Orlando Bloom. Orlando 2007'de Budizme dönmüştür. Ruhsal olarak kendisini geliştirmeyi hedeflemek için bir duraklama yaptığını açıklamıştır. Orlando Bloom arkadaşlarının tepkisi üzerine şu sözleri söyledi. Benim benimsediğim felsefe bir ağacın ve meditasyonun altında oturmakla uğraşmaz. Hayatını ve gelişimini anlamakla ilgilidir. Sinead O'Connor. 8 Aralık 1967 yılında İrlanda'da doğan dünyaca ünlü rock yıldızı Sinead O'Connor, Müslüman olduğunu sosyal medya hesaplarından açıkladı. Herkesi şaşkına çeviren kararıyla gündeme gelen Sinead O'Connor, İslam dinini seçip ismini de değiştirdi.